Like Nastya. Bu hafta sonu ne yaptın? Kedilerimle oynadım. Oo, bu iyi. Oo, oturayım. Saç bandını çok beğendim. Ben de seninkini beğendim. Süper. Oh, merhaba öğretmenim. Ha? Öğretmenimiz nerede? Bilmiyorum, burada değil. Nereye gitti? Hmm. Öğretmenimiz nerede? Ortadan kaybolmayı sever. Hmm. Hiç bu kadar geç olmamıştı. Sanırım ona bir şey oldu Nastya. Onu arayalım. Merhaba öğretmenim. Neredesiniz? İyi misiniz? Evet, neredesiniz?
Oo, hastayım çocuklar. Üzgünüm.
<gasps> Seni ziyarete geliyoruz. Birazdan orada oluruz. Evet. Tamam, gidelim, acele et. Merhaba öğretmenim, iyi misiniz? Kendini iyi hissediyor musun?
Oh, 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 oh.
Üşüyor. Onu ısıtmamız gerek. Tamam. Daha fazla sıcak suya ihtiyacımız var. Oo, çok sıcak, sıcak.
Oh, oh, çok sıcak. Oh.
Daha fazla ateşi yükselmeden onu soğutmak için biraz buz almalıyız. Hadi. Oo, yine üşüdü.
Durun. İnsanlar hasta olduklarında onlara nasıl bakmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor.
İnternete soralım.
Yapılacak ilk şey hastanın ateşini ölçmektir.
<gasps> Tamam. Hmm, bunun ne anlama geldiğini anlamıyorum. Videoyu izleyelim o zaman. Evet, o zaman öğreniriz.
otuz altı nokta altı santigrat derece ve doksan sekiz nokta iki Fahrenheit'ın altındaki bir sıcaklık normal bir vücut sıcaklığıdır. otuz sekiz nokta beş santigrat derece ve yüz üç nokta üç Fahrenheit derecenin üzerindeki bir sıcaklık iyi değildir. Bundan daha yüksek bir sıcaklık gerçekten yüksek ateştir.
Yani bu gerçekten yüksek ateşi olduğu anlamına geliyor. İlaca ihtiyacı var. Evet.
Bu yardımcı olacaktır.
Bir sonraki adım hastanın odasını havalandırmamız gerekiyor. Oo, tamam.
Ups.
Uh-oh.
Saldırıyorlar. Hadi hadi dışarı çıkın.
Hasta kişinin bol miktarda ılık içecek içmesi gerekir.
Tamam. Ona sıcak ve sağlıklı bir içecek yapmalıyız. Ve C vitamini ile. Belki daha fazla. Evet, hmm, evet. Ha, ve daha fazlası.
Uh-oh.
Süper. Hasta kişinin daha fazla dinlenmeye ve uykuya ihtiyacı var. Ha, tamam. Bugün okulumuzun olmaması süper. Evet, hadi oynayalım. Hadi.
Hey çocuklar! Ben artık daha iyiyim. Hadi okul zamanı.
Hı? Aa. Next video.
Hı.
Selam.
Merhaba. Bugün bir test yapacağız.
Kalemini alabilir miyim lütfen?
No!
Öğretmenim, kalemimi kırdım.
Al bakalım kalemi.
Teşekkürler. Martin, bana bir kağıt verir misin lütfen?
Hayır, bu sadece benim için.
Tamam, süreniz doldu. Hmm, aferin. Hmm, kötü, çok kötü. Dersimiz matematik. Tahtaya kim çıkmak istiyor? Nastya.
Uh-oh.
Mm-hmm.
Öğretmenim eline bakıyor.
Hmm, elini göster bakalım. Bunu asla kabul edemem.
Hmm.
Öğle yemeği zamanı.
Öğle yemeğimi unuttum.
Evet çocuklar, yarın görüşürüz.
Hmm, pazar günü bir partim var.
Ben de partiye gelebilir miyim?
Hı?
Hı?
Hmm. Partime gelir misiniz?
Oo, tamam. Mutlaka geleceğim. Oh, ne oldu?
Okuldaki çocuklar benimle arkadaş olmak istemiyor.
Onlara nasıl davranıyorsun ki?
Hmm, şöyle.
Hayır, hayır, hayır. Daha arkadaş canlısı olmalısın.
Tamam, deneyeceğim. Hı. Günaydın Nastya.
Günaydın.
Günaydın çocuklar. Nastya, tahtaya gel bakalım.
Hey Nastya.
Hepsi bitti.
Aferin.
Teşekkürler.
Tamam, ben sana yardım edeceğim.
Teşekkür ederim.
Nastya, bu senin için.
Teşekkür ederim. Çocuklar, bence Martin iyi bir arkadaş. Martin'i de partime davet edeceğim. Martin, benim partime gelebilir misin?
Oo, teşekkür ederim. Mutlaka geleceğim. Arkadaş olalım mı?
Evet, tabii ki.